Değerli yarışseverler, beş Ocak Cuma günü Antalya'da start alacak atların idman pisti görüntülerini sizlerle paylaşıyoruz. Bir numarada Cürekli Baba iç pistte çalıştı Sinan Özen'le otuz bir Aralık'ta. sekiz yüz elli yedi nokta üç son dört yüzü yirmi dokuz oldu. iki numarada Kara Korsan iç pistte çalıştı üç Ocak'ta. altı yüz kırk dört nokta üç son dört yüzü yirmi dokuz nokta dört oldu. üç numarada King Kaya iç pistte çalıştı Cemal Paso ile otuz bir Aralık'ta. sekiz yüz elli altı nokta yedi son dört yüzü yirmi sekiz buçuk oldu. yedi numarada Adapınar görüntüde. İç pistte dört yüz metrelik bir düzlük sprinti yaptı Eren Dursun Ökten'le dört yüzü yirmi yedi nokta dokuzla geçti. bir numarada Madcap iç pistte çalıştı Ozan Bulut'la üç Ocak'ta. sekiz yüz elli nokta üç son dört yüzü yirmi dört nokta dört oldu. üç numarada Oğuz Kağan iç pistte çalıştı. Murat Aydoğdu idaresinde yarıştan bir gün önce dört Ocak'ta bir kenter yaptı. dört numarada Rushmore ekranlarınızda sentetik pistte Ocak ayının ilk gününde yaptığı idmanını. sekiz yüz kırk dokuz nokta son dört yüzü yirmi üç buçuk oldu bu safkanın. beş numarada İsyan Arzum Uğur Temur'la çalıştı üç Ocak'ta. sekiz yüz kırk sekiz nokta sekiz son dört yüzü yirmi üç nokta dört oldu sentetik pistte çalıştı. altı numarada Şen Ümit iç pistte çalıştı Onur Atmaca ile üç Ocak'ta. altı yüz otuz yedi nokta iki son dört yüzü yirmi dört buçuk oldu Şen Ümit'in yaptığı galobunda. yedi numarada Your Schuler görüntüye geliyor. İç pistte çalıştı Ozan Bulut idaresinde Aralık ayının son gününde. sekiz yüz elli bir nokta sekiz son dört yüzü yirmi beş nokta altı oldu bu safkanın. bir numarada Beşir Ağa altı yüz kırk beş son dört yüz otuz buçuk olan galobuyla görüntüde. Galobunu Adana'da Osman Açar'la Aralık ayının son gününde yaptı.
üç numaralı İboş iç pistte çalıştı Nihat Baydan'la otuz bir Aralık'ta. sekiz yüz elli dokuz nokta sekiz son dört yüz otuz bir buçuk oldu İboş'un yaptığı galobunda. dört numaralı Kral ve Ben Adana'da çalıştı otuz bir Aralık'ta. Osman Açar'la yaptığı galobunda altı yüz kırk bir nokta dört son dört yüz yirmi yedi nokta yedi oldu. beş numaralı Ozan Kaya iç pistte çalıştı Gökhan Yıldız'la. sekiz yüz elli altı nokta dört son dört yüz yirmi yedi nokta sekiz oldu bu safkanın yaptığı galobunda. altı numaralı Semihan iç pistte Halil Polat idaresinde dört Ocak'ta bir kenter yaptı. sekiz numaralı Akkuş Güzeli iç pistte çalıştı Burak Akça idaresinde üç Ocak'ta. altı yüz kırk dört buçuk son dört yüz yirmi dokuz nokta dört oldu. iki numaralı Nadide Hayat iç pistte iki yüz metrelik bir düzlük sprint yaptı Ekrem Turan'la. dört Ocak'taki sprintinde elde ettiği derece on altı oldu iki yüzde. üç numaralı Kılıç Aslı iç pistte çalıştı Fatih Rüstem Bebek'le otuz bir Aralık'ta. bini bir on bir son dört yüzü yirmi yedi buçuk oldu. dört numaralı Bediz'de Faust görüntüye geliyor. İç pistte Cemal Paso ile yaptı galobunu üç Ocak'ta. altı yüz kırk bir nokta yedi son dört yüz yirmi yedi nokta üç olan galobunu izliyorsunuz. altı numaralı Od Ateşi İç pistte bin bir sıfır dokuz son dört yüz yirmi sekiz nokta bir olan galobuyla görüntüye geliyor. Galobunu Ozan Bulut'la iki Ocak'ta yaptı. yedi numarada Selota Pir iç pistte Erkan Tunç idaresinde üç Ocak'ta dört yüz metrelik bir sprint yaptı. dört yüzü yirmi sekiz buçukla geçti bu safkan. sekiz numarada Yahya Beygülü iç pistte İsmail Dinar'la yaptı galobunu üç Ocak'ta. altı yüz kırk bir buçuk son dört yüz yirmi yedi nokta altı olan galobunu izliyorsunuz. dokuz numaralı Diloy dıştaki safkandı, içte ise Sad'ın hızı vardı. Uğur Temur'la çalıştı üç Ocak'ta. İç pistteki galobunda altı yüz kırk iki buçuk son dört yüz yirmi sekiz buçuk oldu. on numaralı Berren Kız iç pistte Burak Akçay ile çalıştı. sekiz yüz elli beş nokta iki son dört yüz yirmi yedi buçuk olan galobunu üç Ocak'ta yaptı.
bir numaralı Atiba iç pistte yaptı galobunu. Cemal Paso idaresinde dört Ocak'ta dört yüz metrelik bir sprint yaptı. Elde ettiği derece yirmi beş nokta dört oldu. iki numaralı Another Boy iç pistte çalıştı Sinan Özen'le üç Ocak'ta. sekiz yüz elli dört nokta bir son dört yüz yirmi altı nokta altı oldu. üç numaralı Kingsa Antalya'da katılacağı yarışa İzmir'de Hüseyin Akyol idaresinde bir kenter yaparak hazırlandı. dört numaralı Rainbow Storm Halef katı ile çalıştı dört Ocak'ta. iki yüz metrelik bir sprint yaptı. Elde ettiği derece iç pistte on beş buçuk oldu. altı numaralı Best of Rock dört yüz metrelik bir sprint yaptı Murat Aydoğdu idaresinde üç Ocak'ta dört yüzü yirmi altı nokta altı ile geçti. yedi numaralı mister T-Rex iç pistte çalıştı Mahsun Demirbaş'la otuz bir Aralık'ta. sekiz yüz kırk dokuz nokta dört son dört yüzü yirmi dört oldu. sekiz numaralı Faithful Spirit görüntüde. İç pistte Gökhan Yıldız'la yaptı galobunu üç Ocak'ta. bin iki yüzü bir on dokuz, bin bir sıfır beş buçuk son dört yüzü yirmi altı nokta bir oldu. dokuz numaralı White Darkness ekranlarınızda. White Darkness iç pistte çalıştı Erkan Tunç'la. üç Ocak'taki galobunda altı yüz otuz sekiz nokta yedi son dört yüzü yirmi beş oldu. iki numarada Can Seklavi iç pistte çalıştı Sadık Altay'la. üç Ocak'taki galobunda altı yüzü kırk beş son dört yüzü otuz oldu. üç numarada Çivici şimdi görüntüye geldi. Çivici iç pistte çalıştı Cemal Paso'yla. sekiz yüz elli beş nokta altı son dört yüzü yirmi yedi nokta dört olan galobuyla ekranlarınıza geldi. dört numarada Deli Yıldırım da iç pistte çalıştı. altı yüz kırk bir nokta yedi son dört yüzü yirmi yedi nokta üç oldu Nurettin Şen'le üç Ocak'ta çalıştı Deli Yıldırım. beş numaralı Fırat'ın Öfkesi Ümit Bilen'le üç Ocak'ta çıktı idman pistine. altı yüz kırk dört nokta üç son dört yüz yirmi dokuz nokta üç olan galobunu iç pistte yaptı.
Şimdi görüntüye altı numarada Korkmaz Efe geldi. Korkmaz Efe iç pistte Fatih Rüstem Bebek'le dört yüz metrelik bir düzlük sprinti yaptı. Elde ettiği derece ise otuz iki buçuk oldu. iki numaralı Melina Hanım Turgay Doğan'la çalıştı Aralık ayının son gününde. altı yüzü kırk nokta iki son dört yüzü yirmi altı oldu. İç pistte çalıştı bu safkan. üç numarada Persian Rose iç pistte yaptı galobunu Murat Aydoğdu idaresinde. üç Ocak'taki galobunda sekiz yüz elli son dört yüzü yirmi beş oldu. beş numarada Saadet Sultan ekranlarınızda. Uğur Temur'la çalıştı üç Ocak'ta. altı yüz otuz yedi nokta dört son dört yüzü yirmi üç buçuk oldu bu safkanın. yedi numarada Zeren Hatun iç pistte çalıştı. üç Ocak'ta Özcan Çelik'le çıktı idman pistine. sekiz yüz kırk dokuz nokta üç son dört yüzü yirmi dört buçuk oldu. bir numarada Sinsin Ateşi Bursa'da çalıştı. sekiz yüz elli altı nokta sekiz son dört yüz yirmi sekiz oldu. Erhan Akkaya ile üç Ocak'ta yaptı galobunu. iki numarada Samsat dışta arkada, Lucy Louisa içte ve öndeydi. Sinan Ülgen'le İzmir'de çalıştı Samsat. sekiz yüz elli yedi nokta üç son dört yüz yirmi sekiz nokta sekiz oldu. üç numarada Siyah Ateş Adana'da Halil Parıldar idaresinde üç Ocak'ta dört yüz metrelik bir sprint yaptı. dört yüz yirmi yedi nokta dokuzda geçti Siyah Ateş. dört numarada Demir Hazalım iç pistte yaptı galobunu İsmail Yıldırım'la üç Ocak'ta. sekiz yüz elli dokuz nokta dokuz son dört yüz yirmi dokuz nokta dokuz oldu Demir Hazalım'ın. altı numarada Asil Elif dışta, içte ise Delayla vardı. Arif Okan Pazar'la çıktı idman pistine üç Ocak'ta. altı yüz kırk bir buçuk son dört yüz yirmi yedi nokta iki oldu Asil Elif'in. yedi numarada Becerikli Ezgi iç pistte yaptı galobunu Halef katıyla otuz Aralık'ta. altı yüz kırk bir nokta yedi son dört yüz yirmi yedi nokta dört oldu. sekiz numarada Cancağızım geçtiğimiz yılın son gününde otuz bir Aralık'ta Ozan Bulut'la yaptı idmanını. İç pistteki galobunda sekiz yüz elli yedi buçuk son dört yüz yirmi dokuz oldu.
on numarada Güzel Tuba görüntüde. Sinan Özen'le çalıştı üç Ocak'ta. altı yüzü kırk, son dört yüzü yirmi altı buçuk oldu. Sentetik pistte çalıştı. on bir numarada Yengiz iç pistte yaptı galobunu Sadık Altay'la. üç Ocak'ta çıktı idman pistinde sekiz yüz elli altı nokta dört, son dört yüzü yirmi yedi nokta dört ile geçti. iki numarada Ketence Aslanı. bini bir on iki buçuk, son dört yüzü yirmi dokuz olan galobuyla ekranlarınıza geldi. Emircan Avşar'la sentetik pistte çalıştı Ketence Aslanı. üç numarada Bertan görüntüde. Sentetik pistte Sinan Özen'le iki bin yirmi dört yılının ilk gününde yaptı galobunu. bini bir sıfır dokuz nokta iki, son dört yüzü yirmi yedi oldu. dört numarada Kazancı iç pistte İsa Yıldırım'la çalıştı üç Ocak'ta. altı yüz kırk iki buçuk, son dört yüzü yirmi yedi nokta üç oldu. beş numarada Anemon Çiçeği sekiz yüz elli altı, son dört yüzü yirmi yedi nokta iki olan galobuyla görüntüye geliyor. Galobunu Fatih Rüstem Bebek'le otuz bir Aralık'ta yaptı. altı numarada Hür Adam üç Ocak'ta çıktı idman pistine. dört yüz metrelik bir sprint yaptı, elde ettiği derece yirmi sekiz nokta iki oldu. yedi numarada Bozkır'ın Gücü iç pistte çalıştı. İsmail Dinar'la yaptığı galobunda üç Ocak'ta altı yüz kırk dört nokta üç, son dört yüzü yirmi sekiz nokta dört oldu. on numarada Bersun Ateşi Halil Polat'la iç pistte dört yüz metrelik bir sprint yaptı. Elde ettiği derece yirmi yedi nokta üç oldu. on bir numarada Fişek Ali ekranlarınızda. Tuna Sebici ile çalıştı. üç Ocak'taki galobunda sekiz yüz elli beş nokta altı, son dört yüzü yirmi yedi nokta dört oldu. Sentetik pistte çalıştı. on iki numarada Abatan görüntüde. İç pistte yaptı galobunu Sinan Özen'le. sekiz yüz elli beş nokta iki, son dört yüzü yirmi yedi nokta altı oldu. on üç numarada Mikibo dışta, içte ise Gökçe Hanım vardı. Mikibo Erkan Tunç da yaptı idmanını. altı yüz kırk iki nokta bir, son dört yüzü yirmi yedi nokta üç oldu.
on dört numaralı Yalgınay Emircan Avşar'la çıktı idman pistine dört Ocak'ta. İç pistte dört yüz metrelik bir sprint yaptı. Elde ettiği derece yirmi yedi nokta yedi oldu. Antalya İdman Pisti programının son konuğu on beş numaralı Gökçe Hanım. Gökçe Hanım içte, dışta ise Mikibo vardı. Nihat Baydan'la yaptı galobunu. altı yüzü kırk bir, son dört yüzü yirmi yedi nokta iki oldu. Değerli yarışseverler, dokuz koşudan oluşan Antalya İdman Pisti programını geride bıraktık. Hepinize bol şanslar, mutlu günler diliyoruz.